Kuantum Yayınları TYT 5 3. soru. Şekilde birbirine bağlı çalışan kendi içinde eşit bölmelere ayrılmış iki çark verilmiştir. Çarklardan birincisi bir bölme ilerletildiğinde ikinci çark zıt yönde iki bölme ilerleyecek şekilde birbirlerine bağlanır. Dolayısıyla çarkların boyutları ve hızları birbirinden farklı. Birinci çark ok yönünde bir bölme ilerlediğinde ikinci çark ok yönünde iki bölme ilerleyebilmektedir. Başlangıç konumları şekli gibi olan çarklardan birinci çark saat yönünün tersine 152 bölme ilerlediğinde birinci ve ikinci çarktaki okların gösterdiği bölmeler sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Birinci çark bir bölme ilerlediğinde ikinci çark iki bölme ilerliyorsa birinci çark 152 bölme ilerlediğinde saat yönünün tersinde ikinci çark 304 bölme ilerleyecektir saat yönünde. Birinci çark 5 bölmeden oluşmakta. Her 5 bölme ilerlediğinde başlangıç konumuna dönmektedir. Dolayısıyla 152 sayısını 5'e bölersek bölüm 30 kalan 2 olduğundan birinci çark sadece 2 bölme ilerlemiştir. Saat yönünde 2 bölme ilerlettiğimizde okun gösterdiği yer 3 nolu bölme olacaktır. İkinci çark 3 bölmeden oluşmakta. Her 3 bölme ilerletildiğinde başlangıç konumuna geri dönmektedir. Dolayısıyla 304 bölme ilerletildiğinde 304 sayısını 3'e böldüğümüzde bölüm 101, kalan 1 olmakta ve ikinci çark 1 bölme saat yönünde ilerletilmiş gibi düşünülebilmektedir. İkinci çarkı saat yönünde 1 bölme ilerletirsek ok B bölgesini gösterir. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı.